Wusstest du, dass diese Flasche
Turiste icazet yok. Turist icazet yok.
Niye icazet yok?
Ne? Türküz diyor.
Türk olduğumuz için mi?
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Der, der Türk
Ama biz Dogua'yız, Dogua. Dogua Müslümanları.
Dogua candır.
Müslüman. Elhamdülillah.
Merkel candır.
Dök burada dök.
We have asked them, they had allowed to us.
Yeah.
We asked outside at the reception. Is it not okay?
Oğlum önce diyor kılabilirsiniz, sonra diyor yarım saat sonra.